Merhabalar.
Ay ama ben o zaman bunu aldım.
Dillerdeki markaların brandedlarını anlayamıyor. Aslında şunu yapmasam belki kullanabilirdi o footage'ı.
Tamam, ben videoyu o zaman ben, ben videoyu açayım.
<laughs> Sen mi açıyorsun?
Ha merhaba, merhaba, merhaba ben açayım.
Emin yapıyordum bir dakika.
Herkese merhabalar.
Selamlar herkese.
Bugünkü videomuzun konusu oldukça S E O temelli, mutlaka tüm yazılan içeriklerde dikkat etmemiz gereken önemli bir kriter olacak aslında. Bugünkü videomuzun konusu branded ve non-branded keywordler içeriklerde nasıl kullanılır? O zaman ilk olarak branded keywordlerden başlıyoruz. Branded keyword nedir?
Branded keyword. <laughs> Branded keywordler marka isminin geçtiği anahtar kelimelere deniyor. Biliyorsunuz keywordler arama sorgularından çıkarılan kelimelerin listesi aslında. Bunun içinde kelimelerin bir noktasında bizim markamızın ismi geçiyorsa bunlara biz branded keyword diyoruz.
Yani marka adı geçen bütün keywordler branded diyebilir miyiz?
Marka adı geçen bütün keywordler branded diyebiliriz, evet.
Tabii ki de branded keywordlerde marka adı geçtiğinden bahsettik ama burada çeşitli ekstrem durumlar da olabiliyor, bazı istisnalar da olabiliyor.
Yani mesela bu istisnalar nasıl olabilir? Markayla tamamen birebir özdeşleşmiş başka kelimeler de olabilir. Örneğin hani hepimizin tahmin edebileceği üzere Apple markasının branded keywordleri içinde iPhone'da aynı şekilde onun bir ürünü olmasına rağmen yine branded bir keyword olarak çıkabilir. Çünkü bir hem özel isim hem de hani direkt onunla alakalı, direkt onun ürünü, hani başka hiçbir yerde bulamıyorsun.
Bir de bu tarafta bir tane daha örneğimiz var. Tam tersine, Bartu'nun söylediğinin tam tersine bir örnek vereceğim. Örnek veriyorum.
Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şey?
Amazon adı geçen bir keyword'den bahsedelim. İlla orada Amazon'un marka adı geçiyor diye Amazon onu branded kabul etmeyebilir. Örnek veriyorum.
Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şey?
Amazon iletişim numarası gibi bir arama sorgusu mevcutsa bu... <laughs> Ya bir şeye güldünüz. Batur Alp'in şeyine güldünüz. Ya o kaf- Aslında Bartu'nun söylediğine tam tersi bir örnek de var. Amazon'u düşünelim bu tarafta büyük bir marka olarak. Amazon adının her geçtiği keyword'ü branded olarak kabul etmeyebilir. Çünkü Amazon bir e-ticaret sitesi ve tamamen kullanıcıların bir ürün satın alma davranışlarına hitap eden keyword'leri sahiplenebilir. Eğer kullanıcı search bar'a bir Amazon iletişim numarası gibi bir arama yapıyorsa bu keyword Amazon'un olmayabilir. Sadece bir bilgi ve iletişim hizmeti veren, tamamen kuruluş amacı bu olan web sitesinin branded keyword'ü kabul edilebilir.
Non-branded keywords de bunun dışında kalan hepsi. Bu kadar. <laughs> Non-branded keyword'lere örnek vermek gerekirse Apple'la başladık zaten. Hani Apple'da iPhone kelimesi bir branded keyword ise akıllı telefon kelimesi bir non-branded keyword'tür. Veya mesela Nike için Air Force bir branded keyword ise, çünkü direkt markayla alakalı, spor ayakkabısı non-branded'tır. Ve işte Sony'nin altında PlayStation bir branded keyword ise oyun konsolu aslında onun böyle çevirisi gibi olmasına rağmen bir noktaya kadar yine de non-branded sayılır.
Evet, yani burada illa marka adının geçmediği keywordler aslında non-branded diyoruz ama markaya ait bütünleşmiş bir koleksiyon, gerçekten böyle bir kült haline gelmiş böyle çeşitli ürünleri varsa bunları da branded olarak kabul ediyoruz. Bunun dışında kalan Amazon'dan gidecek olursak işte küçük ev aletleri markasından gidelim. İşte Korkmaz ekmek kızartma makinesi tamamen bir branded keywordken ekmek kızartma makinesi non-branded olarak kabul edilebiliyor. Aslında mantığı bu tarafta çok basit. Sadece Bartu'nun dediği gibi koleksiyon isimlerinde ve kült böyle ürünlerde çeşitli istisnalar var. Geri kalan keywordler marka adı olmayan aslında genel olarak non-branded aslında diyebiliyoruz bir tık.
Evet. Bir de şunu da örnek vermek lazım bence. Bazı markaların mesela isimleri kısaltılmış oluyor. Hani pazara bu şekilde kendilerini tanıtmış oluyorlar. Ama tabii ki uzun bir isimleri de olabiliyor. Çok da bilinmeyen ama gerçekten yine onların ismi olan. Zaman zaman kullanıcılar o aramaları da yapabiliyor. Mesela Gmail, değil mi? Yani Gmail mesela şeydir, hani Google Mail, hani e-mail'in Gmail'e böyle benzerliği falan gibi şeyler. Yani yine aslında onun bir branded keyword olduğunu zaten biliyoruz çünkü yani G ile başlayan her şey neredeyse artık Google'ın oldu. Her şeyi alıyor gerçekten G ile <laughs> başlayan. Ama onun dışında da hani böyle dediğim gibi kısaltmalar da branded keyword sayılabiliyor veya aynı şekilde açılımlar da branded sayılabiliyor. Aynı zamanda bazı markalar direkt ürünlerin isimleriyle de özdeşleşmiş olabiliyor. Hani hepimizin bildiği örneklerden gidecek olursak Selpak mesela veya Pimapen aynı şekilde branded keyword'tür tabii ki. Ama bizim içerik stratejimizde hani Selpak veya Pimapen'in web sitesine yer almayacak olan içerikleri yazarken tabii ki bunları biz branded olarak kullanmamalıyız. Zaten yer vermemeliyiz içerikte. Çünkü direkt rakip markaya aslında bir atıfta bulunmuş oluyoruz.
Kesinlikle. Yani burada şey de çok önemli. Bartu'nun dediğine ek olarak tabii ki de bu konuyu bir kenara ayırıyoruz. Bir de bazı markaların hani direkt olarak bir burada şey örneği var. Dove markasının işte kişisel bakım, hijyen markası olarak işte şampuan ürünleri, el bakım ürünleri vesaire var. Bir de yine Amerika'da açılmış bir çikolatacının Dove şeklinde çok böyle adı sanı yayılmış, herkes tarafından bilinen Dove dendiği zaman akla gelebilecek bir çikolata. Burada bu keyword kimin dediğimizde hem Dove kendi keyword'ünü brand olarak sahipleniyor hem de o çikolata markası Dove çikolatasını kendi ürettiği bu çikolatanın da keyword'ünü brand olarak lanse edebiliyor. Yani aslında iki marka da birbirinden çok alakasız, ikisi de marka, ikisi de branded. Burada artık keywordleri aralarında paylaşıyorlar.
Aynen, mesela burada dikkat etmemiz gereken noktalardan biri şu. Biz zaten tool'lar üzerinden bu keyword'leri çekiyoruz. Hani branded'ları da non-branded'ları da ayrıştırabiliyor birçok tool. Ama burada ayrıştırma konusunda birazdan zaten değiniyor oluruz. Hani tool'larla etkileşim konusunda değiniyor oluruz. Ama şeyde dikkat etmemiz lazım şimdi. İçerik stratejisini otomatize etmek dünyanın en yanlış şeyi. Hani ChatGPT'de de mesela bunu biraz konuşmuştuk. Bu Dove markasının ürünüdür. Hani Dove'u direkt biz böyle o zaman alalım kullanalım veya Pimapen'i alalım kullanalım falan şeklinde ilerleyemeyiz tabii ki. Burada zaten işte içerik stratejistlerinin veya işte S E O'cuların gerçekten oturup hangi keywordler bizim markamızla direkt alakalı ve işte kullanıcı intentine hangisi hizmet ediyor noktasını düşünmemiz gerekiyor.
Tabii ki biz burada aslında stratejimize uygun belirlediğimiz keywordler üzerinden ilerledik ama biz tabii ki de bu planlamayı yaparken çeşitli tool'lardan yararlanıyoruz ve tool'lar burada bir noktada farklılaşıyorlar.
Hı hı. Yani tool'lar hani Kendi içlerinde de farklı fonksiyonlara sahip. Hani branded ve non-branded'ları çok rahat ayırabilen tool'lar var. Ama burada hani özellikle genellikle hani İngilizce temelli tool'lar olduğu için mesela SEMrush gibi biraz daha böyle hani yabancı dillere, onlara göre yabancı dillere, mesela Türkçe gibi dillere o kadar da iyi hizmet veremiyor olabiliyorlar zaman zaman. Burada hani onların zaten filtreleri arasında mesela non-branded ve branded diye ayırabiliyorsunuz kendi keyword listenizi. Ama orada aslında yine de keywordleri biraz daha göz atmamız gerekiyor. Çünkü işte az önceki örneğimizdeki gibi Pimapen kelimesini mesela rakip markayı bir şekilde keyword listesine alabilirsiniz yanlışlıkla. Veya işte sizin markanızın yine işte non-branded keywordleri oynamaya çalışıyorsanız sizin markanızın orada işte farklı bir açılımı vardır, kısaltması vardır, bir şey vardır. Hani onu kullanmak istemiyorsanız o araya girebilir. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Ayrıca bu filtrelerin kullanılmasını ben biraz öneriyorum. Çünkü neden öneriyorum? Kullanıcılar markaların isimlerini sık sık yanlış yazabiliyor veya farklı yazabiliyor. İşte filtreleme fonksiyonuna manuel olarak markanın ismini girdiğinizde, hani bu keywordleri çıkar veya tamamen bu keywordleri göster şeklinde girdiğinizde açılımlarını veya işte kısaltmalarını vesairelerini veya yanlış yazımlarını kaçırabiliyorsunuz sık sık. Hani kullanıcıların da yazım hataları yapabileceğini göz önünde bulundurmak lazım.
Kesinlikle, yani bir tık daha böyle genel bir arama yapmak gerekiyor. Yani Bartu'nun dediği filtreleri kullanacağız ama bir tık daha işte branded, non-branded gibi daha genel bir filtrede gidebiliriz. Yani sadece mesela şeyi ben çok önermiyorum. İşte markanın adını yazıp bunları içeriyor. Sadece bunları içerenleri göster dediğimizde biz aslında kullanıcıların yazdığı diğer opsiyonları kaçırmış oluyoruz. Burada hani tool'ların filtreleme özelliklerini tabii ki de ekip olarak çok sık kullanıyoruz ama biz bir markayı araştırdığımız zaman, bir tool üzerinden onun verilerine baktığımız zaman aslında bir kullanıcı gözüyle de buraya bakıyoruz ve aslında kullanıcının yanı sıra içerik tarafında fayda sağlayacak artık edindiğimiz deneyimlerle, yaşadığımız çeşitli içerik deneyimleriyle birlikte markanın en ihtiyacı olan fırsat, nokta atışı keywordlerini biz burada ekip olarak seçebiliyoruz. Gerçekten o gözle tüm tool'ların verdiği verilerin yanı sıra kendi yorumlarımızla bunları birleştirdiğimiz zaman ortaya gerçekten muazzam bir iş çıkıyor.
Aynen öyle. Yani otomatize bir süreç. Hani ne kadar istesek de aslında ideal değil. Yani her zaman bir şeyler gözümüzden kaçabiliyor. Biz de kullanıcı gibi düşünüp kullanıcıların hani niyetlerini iyice araştırıp kullanıcıya odaklı içerik üretmemiz lazım zaten. O yüzden de keywordler bunun en başında olduğu için daha onların arama sorgularını da göz önünde bulundurmalıyız.
Peki biz bu seçtiğimiz non-branded ya da branded keywordleri hangi içeriklerde, hangi içerik türlerinde, hangi içerik tarzlarında kullanıcılara hitap eden hangi içerik çeşitlerinde bunları kullanabiliyoruz? Bunlardan bahsedeceğiz. İlk aslında başlayacağım şey burada bu keywordleri içeriklere göre bölerken biz kullanıcıların arama niyetine göre buradaki keywordleri belirliyoruz. Toplamda temel olarak bazı tool'ların dört tane arama niyeti verdiğini görebiliyorsunuz böyle Ahrefs'ten, SEMrush üzerinden. Fakat toplamda biz ajans olarak dokuz adet arama niyeti burada belirliyoruz. İşte bilgilendirici olabilir, sadakatli içerik, daha böyle tartışmaya açık içerikler, blog içerikleri, hani biraz daha böyle kullanıcıları tartışmaya iten, marka sadakatini gösteren, kullanıcılara sadece bilgi veren ya da bilgi vermek değil kullanıcıları yönlendiren Böyle toplamda dokuz tane arama niyetimiz var. Burada da aslında hangi içerik türlerinde keywordleri kullanacağımıza istersen bilgilendirici olan içerik türünden başlayalım.
Bilgilendirici olan içeriklerde amacımız her zaman kullanıcıya olabildiğince bilgi vermek. Hani arama sorgusuyla bizim sayfamıza ulaştığında tam olarak ne arıyorsa, ne kadar niş olursa olsun onun bilgisini vermemiz gerekiyor. Doğal olarak burada seçeceğimiz keywordler de non-branded olmalı. Çünkü orada olabildiğince hani tamamen kendi istedikleri bilgiye ulaşmaya çalışıyor insanlar. Hani biraz daha böyle reklamdansa biraz daha hani bak şu markanın ürününe ulaş, hani bak şu markanın ürünü çok güzel bunu falan gibi böyle pazarlama kokan içerikleri biraz daha göz önünde tutmaktansa daha çok böyle non-branded keywordlerle ilerleyip onun sorusuna cevap vermek daha mantıklı olabilir. Tabii ki stratejimize bağlı olarak hani link çıkışlarıyla veya işte markamızın bir ürününü tanıtma vesaire gibi konularla metnin belli kısımlarında böyle çok da rahatsız etmeyecek şekilde, hani niyetimizi bozmayacak şekilde ürünlerin isimlerine de yer verebiliriz. Ama dediğim gibi bilgilendirici içeriklerde genellikle, her zaman demiyoruz kesinlikle, non-branded keywordler tercih ediliyor.
Burada aslında bir örnek verebilirim ben de.
Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şey?
Çok evergreen bir içerik düşünelim. Avokadonun faydaları diyelim.
Hı hı.
Burada kullanıcı sadece bilgi almak istiyor ve herhangi bir, yani kullanıcı zaten avokadonun faydalarını bilmek istiyorsa çok da aslında satış beklemediğimiz, satış yapamayacağımız bir kullanıcı aslında gerçekten bilgi almak istiyor. Yani herhangi bir satış kaygısı burada yok. O yüzden burada herhangi bir marka adıyla birlikte avokado kelimesini keyword olarak geçirmesi doğru değil. Sadece bilgi vermek amacıysa sadece bilgi versin. Ama eğer bizim buradaki amacımız satışsa, gerçekten burada bunun satışını yapıyorsak, kullanıcıları burada satışa yönlendirmeye çalışıyorsak da elbette marka artı avokado ve varyasyonlarını geçirmemizde hiçbir yanlış yok. Hatta direkt böyle yapmalıyız zaten.
Aynen öyle. Yani o da zaten bahsettiğim dönüşüm odaklı aslında içeriklerin türü oluyor. Yani dönüşüm odaklı içeriklerde biraz da sadece branded'dan bu arada neredeyse hiç ilerlemiyoruz, değil mi? <laughs> Yani sadece branded'la ilerlemek çok, evet, çok mümkün olan bir şey değil.
Çok az.
Yani pazarlama stratejilerinin pek kullanılan bir durum değil. Ama onun dışında işte biraz daha branded'la non-branded kelimeleri biraz daha birleştirip dediğin gibi dönüşüm odaklı ilerleyebiliyoruz.
Şimdi yönlendirici içeriklerden bahsedeceğiz. Burada da hani bilgilendirici içerik türlerinde non-branded ağırlıklı dedik. Yönlendiren içeriklerde de eğer biz kullanıcıyı bir ödeme sayfasına, bir ödeme sayfasından sonra karşılaşacağı bir şeye, oradan dolduracağı bir forma ya da hızlı bir teklif alabileceği bir akışı biz kullanıcıya anlatıyorsak bu da yönlendirici ve tamamen hani aslında dönüşüm odaklı bir içeriğe de giriyor bu. Aynı zamanda kullanıcıyı yönlendiriyoruz. Burada da full aslında branded ilerleyebileceğimiz bir yapı var. Çünkü amacımız burada şey, yani biz buradaki ödeme akışını bizim markamıza ne kadar kolay bir şekilde yapabileceğinizi anlatıyoruz. Bizim markamızı öne çıkarıyoruz. Bizim markamızın adımlarını anlatıyoruz. Başka bir yerle kıyaslamıyoruz ya da genel bir bilgilendirme burada vermiyoruz. O yüzden bu tarz içerikler full branded gideceğimiz içerik türleri.
Aynen öyle. Yani orada bir hizmet anlattık mesela, ürün anlattık, bir şey anlattık. E bunu nereden alacaksın? Bizim markamızdan alacaksın şeklinde yaklaşmamız lazım. O yüzden branded keyword kullanıyoruz. Aslında çok genel olarak içerik türlerine de biraz girdik non-branded, branded kelimeler farkını anlatırken. Hani bunların daha ayrıntılı videosunu zaten çekmiştik. Şu an daha fazla ayrıntısına girmeyeceğiz. Pazarlama stratejilerinde de, yani içerik stratejilerinde de biraz daha non-branded ve branded keywordlerin nasıl kullanıldığını bu şekilde özetleyebiliriz şimdilik.
O zaman bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.